Gökkuşağı Dağları, doğanın renk dansı. Dünyanın en büyüleyici gösterisine tanık olmaya hazır mısınız? Çin'in kalbinde, Zhangye Danxia'da, doğa bir renk cümbüşü sergiliyor. Gökkuşağı Dağları, görenleri kendine hayran bırakan, eşsiz bir jeolojik harika. Peki bu olağanüstü renkler nasıl oluştu? Milyonlarca yıl boyunca biriken farklı mineraller ve kumtaşları, katman katman üst üste yığıldı. Jeolojik hareketler ve erozyon, bu katmanları ortaya çıkararak gökkuşağının tüm tonlarını sergileyen bir manzara yarattı. Turuncudan mora, kırmızıdan sarıya. Her renk, güneşin altında farklı bir hikaye anlatıyor. Bu dağlar, sadece bir jeolojik oluşum değil, aynı zamanda doğanın sanatının bir kanıtı. Gökkuşağı Dağları, fotoğrafçıların ve doğa severlerin rüyası. Bu eşsiz manzarayı kendi gözlerinizle görmek ister misiniz? Gökkuşağı Dağları'nın büyüsüne kapılmak ve doğanın renk dansına şahit olmak için hemen şimdi bir seyahat planı yapın. Daha fazla doğa harikası için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.